Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Güneydoğu Asya programında Kamboçya, Patani ve bugün Perak eyaletindeyiz. Malezya'nın Perak eyaleti. Ee, Perak Malezya'dan üç saat uzaklıkta. Buradaki kardeşlerimiz Arakanlı Müslümanlar. Öncelikle size Arakanlı Müslümanlardan bahsetmek istiyorum ve iftar hakkında bilgi vereceğim. Buradaki Arakanlı Müslümanlar e, kimisi altı yıllık, kimisi beş yıllık, kimisi dört yıllık olarak burada yaşıyorlar. Ve burada şu an görmüş olduğumuz merkezde Arakan'ın kendi merkezi. Arakan'daki insanların kendi kurmuş olduğu merkez ve buradaki Perak eyaletinin Diyanet İşleri Başkanlığı'nca yapmış olduğu bir faaliyet. Burma'daki katliamdan bahsetmek istiyoruz sizlere. Burma'da bin dokuz yüz kırk sekizden beri Budistlerin Müslümanlara karşı başlatmış olduğu stratejik olarak bir katliam var. Ve bizler dünya olarak maalesef bunu iki bin on iki yılında haberdar olduk. Ve çok öğrendiğimiz çok acı bilgiler var burada. Oradaki Budistler Müslüman kardeşlerimizi evlerini içlerine atarak evlerini yakıyorlar ve sistematik bir şekilde Müslümanları katliam programı var. Ve bu zamana kadar büyük operasyon olarak iki yüz seksen sekiz operasyon gerçekleştirilmiş ve yüz elli beş binden fazla Müslümanın öldüğü söyleniyor. Ve iki bin on iki yılında medyaya çıkan videolarda Arakan'dan Malezya'ya gelen, görmüşsünüzdür, küçücük gemiler içerisinde çok sayıda insanlarla birlikte gemi yoluyla buraya gelmeye çalışıyorlar. Ve maalesef içimizi sızlatan bir e, haber aldık. Oradaki ölen kişileri maalesef maalesef denizlere atıyorlar. Çünkü ne yaptığı bilinmiyor. Küçücük gemilerde birçok insan buraya geliyor. Ve buraya gelen Arakanlı Müslümanlar bu topraklara ayak bastığında secde edip öpüyorlar. Çünkü bunların dünya üzerinde Rohan milliyeti deniyor. Hiçbir vatandaşlığı yok. Hiçbir hakkı yok. Hiçbir eğitimi yok. Ve bunlar gemiyle buraya geldikten sonra secde edip toprağı öpüyorlar. Neden? Birincisi, burada rahatçana İslamiyetimizi yaşayacağız biliyorlar. Ve buraya geldiğinde ne acıdır ki Birleşmiş Milletler'in vermiş olduğu kartta mülteci kartı olanlar Malezya'da yaşayabiliyorlar. Birleşmiş Milletler'in vermemiş olduğu o mülteci kartları olmayan kişiler maalesef burada tutuklanıp ya geri gönderiliyor ya hapse atılıyor. Ve acı bir buradaki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın söylemiş olduğu bir e, sorun. Birleşmiş Milletler buraya gelen çocukları, annesi yok, babası yok, bunları alıp kiliselerde maalesef Hristiyanlık eğitimi üzerine yetiştiriliyor. Ve buradaki Diyanet İşleri o çocukları almaya gittiğinde şu söyleniyor: sizler bizlerden daha iyi bakamıyorsunuz.
Ve yaklaşık Perak eyaletinde dört bine aşkın Arakanlı Müslüman kardeşlerimiz var. Elhamdülillah Türkiye'deki verilen yardımlarla, hayrat yardımını eliyle buradaki Müslüman kardeşlerimize bir iftar programı verdik. Ve buradaki e, Arakan'daki temsilcilerin başı Hacı Hasan Efendi ile konuştuğumuzda Türkiye'den şunu istiyoruz dediler. Burada bizim çocuklarımız eğitim görmüyor. Çünkü ya çocuk çalışıyor ya aile çalıştırılıyor. Eğitim merkezi uzak. Türkiye'deki S T K'lardan şu isteğimiz var dendi. Bunu söylemem gerekiyor. Buraya gelin ve bizim çocuklarımızı eğitin. Burada biz Kur'an eğitimi almak istiyoruz. Hadis eğitimi almak istiyoruz. İlmihal eğitimi almak istiyoruz. Kendi çocuklarımızı yetiştirmek istiyoruz. Çünkü Burma'da özellikle çocuklara yapılan katliamın en büyük sebeplerden bir tanesi, eğer o çocuklar büyüdüğünde burayı terk edecek. Ve onların kendi politikası tamamıyla İslamiyet'i yok etmek. İslami, Müslüman kesimi yok etmek. Buradaki eğitim ve yardım çok müthiş derecede bir ihtiyaç var. Ve buraya yardımlarını gönderen e, Türkiye'deki insanlarımızdan Allah razı olsun. Ve sizin vermiş olduğunuz yardımlarda buradaki Müslüman kardeşlerimiz ve üst katta bulunan Müslüman kardeşlerimiz bugünkü iftarlarını yapıyorlar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Buradaki kardeşlerimizin selamlarını sizlere iletiyoruz. Hayırlı iftarlar. Çok sağ olun. Selamun Aleyküm.